Esselamu Aleyküm değerli kardeşlerim. Bugün sizinle pos cihazı ve taksitli alışveriş konusunu ele alacağız. Burada iki tane temel mantık var. Şöyle bir başlayalım. Ya sıfır taksit tek çekim vardır. Alıcı on bin lira öder. Satıcı bankası herhangi bir faiz uygulamadan satıcıya on bin lirayı yansıtır. Sizin bankanız da size herhangi bir faiz yansıtmaz. Dolayısıyla on bin lira verdiğiniz gibi satıcıya ulaşır. Yani satıcı size bir mal satmış on bin liraya, siz de on bin lira ödemişsiniz. Faiz ne zaman olurdu? dokuz bin liralık malı size dokuz bin liraya satıp bankanızın size faiz uyguladığı zaman, yani parayı paraya karşı daha çok bir paraya sattığı zaman olurdu ki böyle bir durum burada yok. Peki satıcı tarafından ne var? Satıcının bankası şöyle bir şey diyor. Sen bu parayı hemen istiyorsan belli bir komisyon uygularım diyor ama otuz kırk gün beklersen komisyon yok ya da düşük bir komisyon var diyor. Peki bu komisyon caiz midir? Neyin nesidir? Buna geleceğiz birazdan. Ya da satıcı e, pos cihazından üç, altı, dokuz, on iki olarak bunu taksitlendirebilir. İşte devletin izin verdiği kadar e, yerden yere bu değişiyor. Peki bu taksitlendirme imkanını tabii satıcı düşünüyor. Diyor ki ya ben sana bunu taksitli vereceksem sana on bir bin, on iki bin vesaire şu kadara vereyim diyor. Çünkü bana bu para ya daha yüksek bir komisyonla ya da vadeli elime geçecek. Ondan dolayı vadefarkı koyayım diyor. Koyabilir, koymayabilir. Bu satıcının kendi inisiyatifine bağlanmış olan bir konudur. Bunda herhangi bir e, caizlik noktasında bir problem yok. Peki ne oluyor burada işte? üç ay, altı ay, dokuz ay, on iki aya bu bölünüyor. Vadefarkı koydu koymadı fark etmez. O e, giden para olduğu gibi satıcıya geçiyor. Dolayısıyla anlaştığınız para üzere e, ne yapıyorsunuz? Ürünü satın almış oluyorsunuz. Peki satıcı bankasından ya da sizin bankanızdan e, herhangi bir faiz e, var mı? Yok. Burada herhangi bir faiz işlenmiyor. Peki ne oluyor? Yine aynısı. E, tek çekimde olduğu gibi ya sen bu parayı hemen istersin ya da vadeli istersin e, ve bekleyerek istersin. Yani mesela vadeli e, alışverişte ne yapabilir? Bankasıyla anlaşma yapar. Der ki bu ben bu parayı hemen istiyorum. Yani hemen elime geçsin. E, o zaman da daha yüksek bir komisyon uygular. Ya da der ki vade ödendikçe hemen istiyorum. Daha düşük bir komisyon uygular. Ya da vade ödendikten sonra kırk gün daha beklerim, öyle elime geçer. O zaman da belki komisyon ne yapmayacak? Herhangi bir şekilde komisyon eklenmeyecektir. Peki banka o zaman kazancı ne oluyor? Yani komisyon eklenmiyorsa banka bunu işletiyor, bu parayı oradan para kazanıyor. Dolayısıyla işlettiğinden dolayı, faiz kazandığından dolayı komisyon uygulamayabiliyor. Çünkü bu şekilde senin paranla para yapmış olur. Evet. Peki bu noktada herhangi bir sıkıntı yok şimdiye kadar. Problem nereden çıkar? Sen bu adamdan gittin, ürünü peşin satın aldın. Yani tek çekim yaptın. Sonradan senin bankan sana teklif sunuyor. üç, altı, dokuz, on iki diye. Buna biz alışveriş kredisi diyoruz. Bu tabii senin tarafından caiz olmayacaktır. Çünkü sen adama on bin liralık bir ürün, o ürün satın aldın. Bankan da sana dedi tamam ben senin için bu on bin lirayı vereyim. Ee, sen de ne yap bana? on bir bin lira geri ver işte ya da on iki bin lira geri ver der. E, faiz ödüyorsun. Peki satıcı açısından bir sıkıntı var mı? Yok. Çünkü alakası yok senin yaptığın sonraki taksitlendirmede krediyle alakası olmuyor. Ancak tabii buna teşvik eder, haydi bunu yap derse veya aracı olursa o zaman tabii ki ortak günahkar olacaktır. Çünkü teşvik eden ve aracı olan da aynı alan ve veren gibi günahkar olur. Evet, e, bu açıdan sıkıntılı. Buna alışveriş kredisi dediğimiz için bu kredidir. Ama burada taksitlendirme var. Vade farkı da herhangi bir sıkıntı yok. Dolayısıyla burada bir sıkıntı yok. Gelelim şimdi şu satıcının ödemesi gereken komisyonu, post komisyonu ne olacak? Ee, onları işleyeceğiz şimdi. Tek tek ek olarak maddelerimizi okuyalım. Vadeli işlem altın, gümüş ve para satın alma durumunda caiz değildir. E bunu bilmemiz gerekir. Yani altın, gümüş ve para satın alacaksan e o zaman vadeli işlem yapamazsın. Çünkü bu sarf akdidir. Burada şart olan nedir? E, altın, gümüş ve para sadece peşin alınabilir. Yani peşin eline geçmesi lazım. Altın alıyorsun. E, parayla ne yapman lazım? O altını peşin alman lazım. Vadeli alamazsın. Gümüşte de öyle, parada da bu böyledir. Peki vadeli alım, vadeli satılan malda da caiz değildir. Yani ne mesela? Mesela bir tarımcı neyini satacak? Mesela buğdayını satacak. Daha bir ay var çıkmasına. Şimdiden satmaya başlamış ama bir ay sonra vereceğim diyor. Ama sen de diyorsun ki ama ben hemen parayı veremem. Tamam, vadeli anlaşalım. Postan çekiyor sana altı vade. E mal ne zaman gelecek? Bir ay sonra. Bu caiz değildir. Yani vadelinin vadeliye karşı satımı da caiz değildir. Biz bu akde selem deriz. Selem akitleri yani sonradan teslim olacak olan mallarda ki orada peşin ödemeli ancak caiz olabilir. Yani peşin ödeme şartı vardır. Vadeli olarak vadeli mal satın alamazsınız. Şimdi post cihazı kullanmaktan kaçış yok ise katılım bankaları tercih edilmelidir tabii ki. Ama edilemiyorsa normal bankalarda da aynı mantık işleyeceği için bir fark yok. Sadece katılım bankalarında biraz daha çok faizsiz işlem yapıldığı için e, tercih edilmesi gerekir ki zaten kredi kartı bir kere kullanmak ne kadar doğrudur? Yani bu çünkü anlaşmada ne yapılıyor? Deniyor ki işte e, sen bunu geciktirirsen işte sana bir faiz e, yükleyeceğiz diyor. Böyle bir anlaşmaya girmek caiz midir? Bazı alimler demiştir ki caiz, bazıları da caiz değil demiş ve dediler. Dolayısıyla e, kaçınmak e, daha güzel olacaktır. E, veya katılım bankalarına işte tercih noktası yapmakla en azından daha az şerlisini seçmiş olacağız. Şimdi ödemeyi geciktirme durumunda faiz yansır tabii ki. E, buna dikkat edeceğiz. Bu ödeme gecikirse o zaman günahkar olacaksınız e, ve faiz e, faize girmiş olacaksınız. Bundan da kaçınmanız gerekiyor. Vaktinde ödeyeceksiniz. Peki postan erken çekip geldik şimdi şu komisyon meselesi. Postan erken çekip komisyon vermek hakkında iki görüş var. Bazıları caiz demiş. E bunu nasıl caiz görüyorlar? Ya bu bildiğin faiz e, diyebilirsiniz. Ancak burada şöyle bir çıkarım yapıyorlar. Bu post cihazı senin olmuyor.
Pos cihazı ne? Kiralama oluyor. Bankanın mülküdür. O zaman po- komisyon pos cihazının hizmet bedelidir diye değerlendirmede bulunabiliyoruz. E, bu zaman e, ne çık, e, çıkarım yapmış oluyoruz? Caiz olduğu çıkarımı yapılmış oluyor. Ya da caiz değildir deniyor. O zaman da ne deniyor işte? Komisyon faizdir deniyor. E, peki bu iki görüşte var. O zaman güzel olan tabii sakınmaktır, bu komisyona girmekten sakınmaktır. Ama ve lakin e, komisyonu faiz görmeyenlere göre e, bu caiz bir işlem olacağından dolayı e, bu noktada da bir sıkıntı yoktur. Evet, genel olarak böyle topladık. Bir de şöyle bir şey var. POS'a kredi uygulaması var. Tabii ki bu caiz değildir. Yani pos sahiplerine banka ne diyor? Ee, gel ben sana kredi vereyim. Senin posunu e, para aldığı müddetçe, yani posuna para yansıdığı müddetçe ben oradan çekeyim diyor. Yani posun ödesin vesaire gibi uygulamalar, tabii ki bu da e, pos sahipleri için caiz olmayacaktır. Bu bildiğin kredidir, faizi vardır. Dinlediğiniz için teşekkür edelim.